bin dokuz yüz altmış iki Kastamonu Tosya doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş senesinde ailemle birlikte İstanbul'a geldim. Çocukluğumdan beri cihazların nasıl çalıştığını merak ettiğimden dolayı bir arkadaşım beni daktilo tamircisine çırak olarak tavsiye etmiş. Bu mesleğe başlangıcım bu şekilde oldu. Ben ilk defa daktilo tamirine İstanbul Karaköy Yüksek Kaldırım'da başladım. Sadece Yüksek Kaldırım Caddesi'nde on beş tane tamirci vardı ve hepsi de faal bir şekilde çalışıyordu. Daktilo tamirini bazen yetiştiremiyorduk. Bütün bankaların, devlet dairelerinin daktilo tamirlerini yapıyorduk. Şimdi bu daktilolar bin dokuz yüz seksen yılında artık bitti. Üretilmiyor da. Bilgisayar kullanamayan yaşlı kimseler hala daktilo kullanmaya devam ediyorlar. Bu antika daktilolar genelde bir antika eşya olarak saklamak için tamir ettiriyorlar. Bilgisayara alışkın, yani daktiloyu bilmeyenler için de daktilo çok zor gelir. Daktilonun, e, tuşlarının sesini duymak, yani daktilo kullanan için bir mutluluk verir. Benimle birlikte bu mesleğe devam edenler daktilo azalınca bu mesleği bıraktılar. Tabii ki bunun tamiri ve bakımı yapan ustalar kalmayacak. Çırak yok çünkü. Artık olduğu gibi saklanacak herhalde. Adı üzerinde antika daktilo. Bozuk makineleri tamir edip çalıştığını görmek bana bir büyük mutluluk veriyor ve çok seviniyorum yapabildiğim zaman. Yani maddi bir kazanç beklemiyorum. Daha çok maneviyatı beni ilgilendiriyor. Daktilo tamiri yaparken, özellikle harf kaynağı yaparken ateş kullanıyoruz ve ispirto kullanıyoruz. Yani o kaynak yaptığımız cihaza ispirtoyu fazla dökmüşüm. Kaynak yaparken daktilo alev aldı ve zarar vermeden söndürdüm. Müşterinin yanında yapıyordum bu şeyi ama gayet doğal karşıladılar. Sıkıntı olmadı. seksen altı yılından beri çırak yok. Yani bu mesleği öğrenmek isteyen kimse olmadı. Ben çırak almak istediğim zaman çırağın sorduğu soru şöyle: sabah kaçta geleceğim, akşam kaçta gideceğim, öğlen yemeği var mı, cumartesi pazar çalışacak mıyım? En son sorduğu soru da üstüm kirlenecek mi? Yani ben ustaya bir şey sormadım. Anonim şirkette çalışıyordum. Maaşım da çok iyiydi. Ben bunları bırakarak daktilo tamir işine girdim. Çırak olarak. Büyük sıkıntılardan geçtik. Yani üstümüz de kirlendi. Daktilo da taşıdık. Her geçen gün eskiyi arıyoruz.